Anne ne yapıyorum?
Bozulur öyle. Hadi oyna. Bozulur. Hadi yakala balıkları bakalım. Kaç tane balık yakalayacağız?
Bitirdim. Nerede bakayım?
Ben yakalayamıyorum ya. Bir tane yakaladım.
Ben bir tane daha yakaladım. Bak.
Ama ben yakalayamıyorum.
Yakalayabilirim.
Aa, yakalayamıyorum ben kırmızı balık. Turuncu balık.
Aa, ben yakalamadım anne.
Ben de yakalayamıyorum Yağız. Ya bu balıklar yakalanmıyor.
Ben böyle yakalayamıyorum.
Aa, yakaladım bir tane. İki tane balık oldu. Bak.
Ben bunu aldım. Anne yok. Ha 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 ha. Onu ha ha ha. Bunu balıklar.